Merhabalar, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç saat sıfır iki kırk ikide Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Ay Boğa burcundayken duygularınız şehvetli hale gelir ve hayatı duygularınız aracılığıyla deneyimlersiniz. Hareketsiz e, kalmayı tercih ederek e, yaşıyor, yaşıyor, yavaşlayacağınız bir e, dönemdesiniz. İşleri halletmek için e, zaman harcadığınız için şu anda yeni şeylere başlamak istemeyebilirsiniz. Daha pratik olma e, eğilimindesinizdir. E, bu iki buçuk günlük e, dönemde harika yemekler yiyin, harika müzikler dinleyin, e, masaj yaptırın e, veya duygularınızı uyandıracak ve e, rahat hissetmenizi sağlayacak e, herhangi her şeyi yapabilirsiniz, herhangi bir şey yapabilirsiniz. E, doğa ile iç içe olmak da e, güzel. E, açık havada vakit geçirmek e, ya da e, dünya için iyi bir şeyler yapmak isterseniz de e, boğa aynı zamanda e, parayı da yönetecektir. E, bu nedenle de oturup e, artık e, aylık bütçenizi düzenleme zamanınız e, gelmiş oluyor. E, bu günleri bu bütçe düzenlemesi için e, kullanabilirsiniz diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.